Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip.
Ben de Çağan.
Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de 1040 Robux harcayacağız.
Evet.
Deli gibi bir Robux. Şimdi arkadaşlar öncelikle abi çok heyecanlı. Hayatımda ilk defa 1040 Robux. Hayatımda ilk defa değil, başka bir hesabımda harcamıştım. Oha. Şimdi hazır mısınız? Şu arabalara gidiyorum. Bu arabaları satın alacağız. Bu videoya deli bir like patlaması istiyorum. Get it now. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Buy now. Woohoo!
Aldık.
Your two supercars are bilmem ne işte. Tut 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 tut. Axel. Bismillah. Bu ne oğlum? <laughs>
Çok hızlı arkadaşlar.
Tamam. Axel böyle. Axel bayağı iyiymiş bu arada. Axel'i bayağı sevdim.
Çok çok hızlı değil mi Necip?
Bayağı öyle böyle değil. Aynen. Bu da Tiffany.
Hı.
Bunun Allah belasını vermesin. Ben bunu sevmiyorum. Bu da Douglas.
Ben de. Uy, bu.
Bu oyunun en iyisi.
Oy oy oy. Oy çok.
Bir de şurada bir SUV'm var Legendary. Yani şu an mükemmelim ya. Yani şu an mükemmelim. Şimdi benim birazcık daha Robux'um var. O Robux'a ne yapsak?
Bilmem.
Bir şey daha alacağım şurada. Shop. 40 Robux'um var. Ne alabilirim? 50 olsa limonata standı alırdım.
Ay para kalmadı.
Bir bunu mu alabiliyoruz oğlum? Çok saçma. Sadece bunu alabiliyoruz. Neyse hadi bu hoverboard'u da alıyoruz video özel.
Evet.
Lan! Ben bunu niye aldım? Karakter dizecektim. Ben karakter <laughs> dizecektim. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten Adopt Me'den başka oyun oynamadığım için. Şimdi bunları bir trade'e bakalım kimler ne veriyor. Hoverboard fena değil ya. Güzelmiş.
Evet. Güzel.
Ama aralarından en sevdiğim araba Douglas oldu. Douglas bayağı görüntü olarak.
Bir de renk.
Abi çok iyi.
Evet.
Ama Axel de bayağı güzel. Axel de çok hoş.
Evet.
Petim metim efsaneyim.
Bir şey diyeceğim. Bunun rengi de efsane değil mi?
Evet bunun rengi güzel, turunculu murunculu.
Deve orada mı?
Şu Tiffany'yi birine mi hediye etsek diyeceğim de yok ya. Ya pet karşılığı sadece. Selamun aleyküm. Şimdi şöyle bir hava atalım. Bak. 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 Haydi bakayım. Hadi babuş. Hadi babuş. Abi şu kar çok güzel ya. Aksel.
Evet.
Aksel benim bayağı hoşuma gitti. Evet bug'a girdik.
Evet bak.
Aksel'i bir çekelim. Şuraya hemen Aksel'imizi koyalım. Çok iyi. Aksel bayağı güzelmiş. Sen hayırdır ya? Ha, al. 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 Dur adam da almış ama.
Bunda
Adam da almış. Evet pardon kardeşim. Ne oldu Eva?
Ne oldu Eva?
O da almış. Onu ya.
Hadi verelim ya. Hadi verelim ya. Arkadaşlar verelim ya.
Evet, evet.
Hayır işleyelim beyler. Bizim kanalımız hayır kanalıdır. Bunu bilin.
Evet. Bir de abone olsunlar.
Aynen, abone olun ya.
Dislike atmayın, abone et.
Buyur kardeşim benim be.
Bize kalp attı.
Yeriz sizi. Ne koyuyorsun? Dogmobile SUV. Anlaştık mı?
Bugün
Dogmobile'i seviyorum.
komik geldi bana biraz.
Çok komik.
Ay.
Trollünü alalım mı? Alalım mı Çağan trollünü?
Hı?
Çağan'a soruyorum.
Alın. Türlü. Hadi.
Bir şeyler daha koysun ama ben SUV aldım.
Aha.
Bu arada beyler Dogmobile bayağı hızlı olduğu için aldım. Bakın şimdi hıza.
Oha oha oha.
Çok şirin lan bir de. Dogmobile. Ve beyler bu oyunun en nadir araçlarından bir tanesi. Tamam, SUV'yi basarsınız parayı alırsınız ama Dogmobile öyle değil. Ya yemişim SUV'sini, süper karlarım var. Ya şu Tiffany'yi bir takasla kullansayım Allah rızası için ya. Ya Tiffany'den nefret ediyorum ben.
Ben de sevmedim.
Bunu hediye mi etsek? Yani bir izleyicimize sanki.
Edelim bence.
Yok abi ya. Uf, Axel çok güzel ya.
Evet.
Ben yalnız McLaren değil de Axel'e daha çok tav oldum.
Bir şey diyeceğim, bunun rengi de iyi onu.
Anam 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 anam.
Onu.
Çok hızlı.
Evet.
Hepsi bu arada çok hızlı arkadaşlar.
Özellikle bu.
Axel en hızlısı sanırım.
Ay.
Arkadaşlar daha bilmiyorum, PUBG'de Royal Pass alacağım galiba. 10 euro civarı bir şeydi, o da alacağım galiba. Bugün babam bana bir karne hediyesi olarak yükledi 1040 Robux. Mis. Cacık. Bak şunu ben çok seviyorum bakın. Şey arkadaşlar. Common bir şey. Ama böyle estetik hareketler falan yapabiliyoruz. Çok güzel. Bakın şimdi.
O bunu nereden buldun sen?
Oley!
Bu.
Just just just.
Bak.
Aldım ben bunu trade'den.
Trade.
Bedava verdi.
İyi.
Dogmobilimiz. <laughs> Trollünü aldım şunu ya.
<laughs>
Trollüne bu videoya bir hatıra. Çağan'a bir hatıra.
Bir şey diyeceğim. Hem bu
Evet, Çağan konuşamadı.
bak.
Frosty mi? Bir saniye ablacığım.
Oyunun en komik şeyi.
Lexi Rost. Bize ıhladı o.
Aynen.
Please Frost.
Ne oyunun en güldürücü şey arabası. Neydi?
Dogmobil.
Aynen. Doktor.
Cidden ya. Abi Axel çok güzel ya.
Aynen.
Ya Douglas Mauglas çok kötü.
Allah.
Ben Douglas'a niye kötü dedim ya?
Dakika.
Douglas bunun yanında azıcık kötü kalıyor belli şimdi Axel.
Aynen.
Bu arada FPS modda of. Bu FPS. Benim bu arada Axel'le Douglas'ım ilk defa oluyor. Dogmobil falan. Oo.
Bolsası.
Bunun FPS modu çok güzel. Bayağı güzel.
Ama ben böyle oynuyorum.
Ama ben Dogmobil'i sürüyorum. <laughs> Ruhumuz fakir ya. Gitmişiz bakın orada o kadar araba almışız. Bu arada arkadaşlar Dogmobil çok değerli.
Ama <laughs> oyunun en komik şeyi o.
Evet çok sevdiğim bir araba benim de. Ama benim de köpeğim var. Bakın arkada Shiba var. Bu arada Shiba'mız Neon Fly Ride. Dikkatinizi çekerim. Ben bunu bu arada bir kere daha alabiliyor muyum mesela? Diyelim 1040 Robux'um daha var. Bir daha alacağım. Evet alabiliyorum. Wow. Wow.
İki tane oldu.
Glider alacağım bir dahaki sefere. Beyler Royal Pass mı alayım yoksa bir kere daha mı Robux alayım? Yazın aşağıya.
Ben de Royal Pass al.
Tabii de. Şimdi bu arabaları hemen bir test edelim o zaman.
Evet.
Ettik de. Bir daha edelim.
Benim en sevmediğim buydu ya.
Aynen benim en sevdiğim bu oldu. Pembe olduğu için.
Evet
Pek çekici değil.
biz pembeyi sevmediğimiz.
Ama Douglas.
Arama.
Böyle.
Evet.
Oh, Douglas efsane.
Aynen.
Ama Axel sanki bir tık daha mı iyi Çağan?
Galiba.
Oğlum dur ya bu şey niye böyle oluyor?
Şöyle.
Heh şule be ya. Şimdi birinci arabamız Dogmobil. Kral. Reis. Yok yok. Birincisi hoverboard. Ya hoverboard dediğim.
Zıpla.
Oley. Hop.
Hoppalay.
Birincisi en değersiz arabamız.
Evet.
Ama estetik hareket için harika. Birine de hediyemiz oldu. Sıradaki arabamız Dogmobil. Çok şirin.
Evet, oyunun en komik arabası.
Çok tatlı. Çok da güzel.
Evet.
Bir dahaki arabamız Tiffany.
Dokuma bir gidiyor.
Başka bir leş.
Evet. Başka bir leş.
Biz buna niye leş diyoruz lan, bu süperkar.
Evet.
Bu kaç Robux biliyorsunuz mu siz? Deli para. Deli Robux. Axel. Axel mıdır? Axel midir? Hazır mıyız? Allah bismillahirrahmanirrahim ananı.
<laughs> Ne oldu ya?
Çok hızlı lan. Çok hızlı.
Evet. Ya ikide bir kaza yapıyoruz.
Douglas.
En güzeli.
En güzeli.
Ama sabah olsa rengi nasıl iyi oluyor.
Ah.
Ah.
Ben evsizim. Bunu öğrendim.
Evet, evet.
Neyse turlayalım.
Evi bir şey fark etme.
Turlamayalım ya. Niye turluyoruz? Şuraya bak.
Hem evsiziz hem de zenginiz değil mi? O çok saçma bir şey oluyor.
Yalnız evimiz yok da arabamız var. Arabalara gel ya. Şu arabalara bak.
Sen zenginsin.
Ben bundan sonra galiba arabalara saracağım. İşte Shiba'yı araba için vereceğim. Bu arada Neon Pet nasıl parlıyor beyler. Bunun bu arada kulakları falan da neon. Bakın. Hihi. Çıkartmış dilini. Yerim lan seni.
Dilini mi?
Right Golden Penguin vererek aldım. Bayağı iyi ya.
Ne?
Arkadaşımız kazıklandı sanki, bir Golden Penguin verdim Right. Neon Fly Right bir Shiba ve Ultra Rare.
Dilimi çıkarıyor? Göstersene. Anca şimdi duydum. Ana.
<laughs>
Gerçek köpekler. Gerçek köpekler de. Öyle.
Neyse of. Abi Neon Turtle var. Neon Turtle var. Neyse videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için 1040 Robux harcadık. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.